Bugün Ahmet ve Mehmet bizlerle. Ahmet ve Mehmet'le birlikte fırsat kartı alabilecekler mi, alamayacaklar mı ona bakacağız. Hadi gelin başlayalım. Vasistdas'tan ben Evrim. Bugün sizlerle Ahmet ve Mehmet'in şu Almanya olayını konuşmak istiyorum. Ahmet ve Mehmet fırsat kartla Almanya'ya gelmeyi düşünüyorlar. Neden? Çünkü 1 Haziran 2024'te Almanya fırsat kartı yasalaştırdı. Başka fırsat kartla ilgili detaylı bir video hazırlamıştım. Bu videonun içerisinde fırsat kartın şartları nelerdir? Ne tip ön gereksinimler gerekiyor? Mesela bloke hesap konusundan bahsetmiştim. Dil konusundan bahsetmiştim. Puan tablosunun üzerinden bahsetmiştim. Belki onu da ekranda bir yere koyarız ya da açıklamalara koyarız. O videodan sonra dedik ki grup 1'deki kişiler ve grup 2'deki kişiler fırsat kartı nasıl alabilirler? Gelin birlikte buna bakalım dedik. Bunun için ne yapacağız? Öncelikle Vasistdas'a gireceğiz arkadaşlar. Vasistdas'ta fırsat kart yazısını bulacağız. Yapabileceğiniz iki şey var burada. İsterseniz arama butonundan fırsat kart yazarsınız. Şöyle bir fırsat kart yazayım ve karşınıza fırsat kart rehberi diye bir yazı çıkacak. Buradan girebilirsiniz. Ya da eğer mobilden giriyorsanız sol üst köşede 3 tane çizgi var. Ona tıkladıktan sonra fırsat karta tıklayacaksınız. Aynı yazıya ulaşacaksınız. A'dan Z'ye fırsat kartla ilgili tüm bilgiler bu internet sitesinde. Bu yazıyla size çok açık bir şey söyleyeceğim. Make It in Germany'den daha kapsamlı ve daha güzel bir Türkçe ile yazılmış. Onlar zaten Türkçe yazmıyorlar da hani sizlerin daha kolay bir şekilde anlayabileceği bir yazı yazma hedefindeyiz. Şimdilik de bunu başardığımızı düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelin birlikte fırsat kart puan hesaplamasına geçelim. Öncelikle ne yapıyoruz? Ahmet arkadaşımızdan bahsedelim. Ahmet arkadaşımız kim biliyor musunuz? Ahmet yakın zaman içerisinde üniversiteden mezun olmuş. 4 senelik bir üniversiteden mezun olmuş. Bakalım 4 senelik bir üniversiteden mesela mezun olarak fırsat kart alabiliyor musunuz? İlk yapmamız gereken, cevap vermemiz gereken konu şu. Lütfen vatandaşı olduğunuz ülkeyi seçin. Türkiye ise devam edin. Türkiye dedik tabii ki. Takipçilerimizin birçoğu Türkiye'den olduğu için mesela bunu biz otomatik olarak Türkiye diye seçtik. Make It in Germany web sitesinde oturup da tekrar onu Türkiye diye seçmeniz gerekiyor. Şimdi Ahmet, soyadına da Fırsat diyelim ve Ahmet Fırsat diye bir e-mail adresi oluşturun. Burada e-mail adresinizi doğru vermeniz gerçekten çok önemli. Neden derseniz fırsat kartla ilgili tüm gelişmeleri size yollayacağız. Ek olarak bu anketin sonucunu da size yollayacağız. O da sizin kayıtlarınızda bir yerde kalsın. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Sizin burada verdiğiniz cevaplar resmi fırsat kart başvurusunda herhangi bir şey ifade etmeyecek. Make It in Germany web sitesinde de aynı şekilde. Yani siz Make It in Germany web sitesinde ya da Vasistdas'taki fırsat kart aracında Soruları cevapladınız. Tebrikler, fırsat kart alma şansınız var dedi. Bu hiçbir şey ifade etmiyor. Siz her koşulda ilgili kuruma gideceksiniz, başvuru yapacaksınız ve ilgili kurum bunu yeniden sıfırdan sizin yolladığınız belgelerle değerlendirmiş olacak. Şimdi devam edelim. Ne demiştik? Ahmet üniversite mezunu demiştik. İlk soru şu. En az 2 yıl süren bir mesleki yeterliliğiniz ya da üniversite diplomanız var mı? Seçenekler: evet, mesleki bir yeterliliğim var. Evet, bir üniversite diplomasına sahibim. Üçüncü seçenek, yurt dışındaki, mesela Türkiye'deki bir Alman ticaret odasından uygun bir niteliğim var. Son seçenekte hayır, resmi bir niteliğim yok. Şimdi burada sonuncuyu seçerseniz sistem size şöyle bir şey söyleyecek. Sizin Almanya'da fırsat kartı ile gelme şansınız yok. Çünkü mesleki yeterliliğiniz yok ya da diplomanız yok. Ahmet'in durumu için, yani grup 1'deki kişiler için ne yapıyoruz? Evet, bir üniversite diplomasına sahibim. Bu arada mesela grup 1'de şu da var. Evet, mesleki bir yeterliliğim var ama tabii ki bu mesleki yeterliliğin Almanya tarafından tamamen tanınması gerekiyor. Yani grup 1'de olması için. Neyse, çok karıştırmayalım. Ahmet'le devam edelim. Ahmet Türkiye'de bir üniversitede okumuş kişi. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Bakın burası çok ilginç. Sağ tarafta puanları görmeye başladık. Eğer o tikleri görüyorsak bu şu demek: siz onu seçtiyseniz bir sonraki tuşa bastığınızda tebrikler, fırsat kart alabilirsiniz diye bir mesaj çıkacak. Ancak puan çıkıyorsa sizin 6 puana kadar bu soruları cevaplamanız gerekiyor. Ama tabii ki bir süre sonra da sorular bitiyor. Devam edelim. Mesleki eğitiminizi Almanya'da mı aldınız ya da Almanya'da kısmen veya tamamen tanınıyor mu? Almanya'da tamamen tanınan bir mesleki yeterlilik veya elde edilmiş bir nitelikte otomatik olarak fırsat kartı için uygun olursunuz. Yani eğer siz birinci seçeneği seçtiyseniz, evet mesleki yeterliliğim Almanya'da tamamen tanınıyor diyorsanız, ikinci seçenekte ne diyor? Evet, mesleki yeterliliğimi veya üniversite diplomasını Almanya'da aldım. Yani siz Türkiye'de bir üniversite okuduysanız, en az 2 yıllık meslek sahibiyseniz ve bu Almanya'da tanınıyorsa, bu durumda ikinciyi seçtiğinizde bakalım ne oluyor? Tebrikler diyor. Tebrikler, siz Almanya'ya gelebilirsiniz. Neden? Çünkü şartları sağladık. Grup 1'deki şart, Ahmet için geçerli şart neydi arkadaşlar? Üniversite mezunu olmak ve bunun Almanya tarafından tanınması gerekiyor. Ya da en az 2 senelik bir mesleki eğitime sahip olmak ve aynı şekilde bunun da Almanya tarafından tamamen tanınması gerekiyor durumuydu. Şimdi gelin Mehmet için yapalım. Mehmet grup 2'de. Fırsat kartı videomuzda bahsetmiştim. Almanya'ya gelebilmek için grup 1'de ya da grup 2'de olmak gerekiyor diye. Gelin şimdi Mehmet'in durumuna bakalım. Mehmet için de en baştan tekrar başlıyorum. Yeni bir anket sayfası açıyorum. Bu sefer Mehmet için de ne diyorum?
Mehmet Fırsat. Bu bilgileri doğru yazmak gerçekten çok önemli. Çünkü sizlerle bu son güncellemeleri aynı şekilde paylaşacağız. Ve o yüzden de bu bilgileri doğru girmeniz gerekiyor. Mehmet Fırsat diyelim, gmail.com diyelim. Ben şimdilik örnek girdim ama siz lütfen doğru yazın. İki kutucuğu da seçtim ki size fırsat kartla ilgili bir güncelleme olduğunda ulaşabilelim. Adresimi yanlış yazmıştım. Fırsat demiştim. Sistemde diyor ki bana fırsat diye bir şey yoktur. Ben de o yüzden fırsat diye çeviriyorum. Devam edelim. Şimdi ilk sorumuzla devam ediyoruz. Mehmet'in durumu için. Mehmet'in durumunda birazcık anketi uzatacağım arkadaşlar. Hani 6 puan toplamaya çalışacağım ama sonuna kadar toplayacağım. Hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. En az 2 yıl süren bir mesleki yeterliliğiniz var mı? Mehmet'in durumunda evet, bir mesleki yeterliliği var. O yüzden sonrakini seçiyorum. Şimdi bana bunu soruyor. Mesleki yeterliliğiniz Almanya'da tanınıyor mu? Zaten tanınıyor deseydim grup 1 olurdu. O yüzden diyorum ki ben burada evet, mesleki yeterliliğim Almanya'da kısmen tanınıyor. Ve sonraya devam ediyorum. Bakın 4 puan toplamış oldum şimdi. Devam ediyorum. Aşağıdaki dil becerilerinden hangisine sahipsiniz? Şimdi grup 2'de olduğunuzda sizin minimum A1 bilmeniz ya da minimum B2 İngilizce bilmeniz ya da ikisini de birlikte bilmeniz gerekiyor. Eğer ben burada mesela ne A1 biliyorum ne de B2 seviyesinde İngilizce biliyorum dersem sistem bana diyecek ki sen fırsat kartı alamazsın. Çünkü grup 2'deki kişilerin minimum seviyede Almanca bilmesi ya da B2 seviyesinde İngilizce bilmesi gerekiyor diyor. Ben diyorum ki A1 seviyesinde Almanca biliyorum. Almanca'da A1 kolay alınabilecek bir sertifika çünkü. Devam ediyoruz. Toplam puanımız kaç? Alt kısımda yazıyor. Toplam puanımız 4. Bizim 2 puana daha gereksinimimiz var. Öyle bir cevaplayacağım ki yani anket kısa bitmesin. Fırsat kartı için temel gereksinimlerini karşılıyorsunuz. Şu anda Almanca bilgisine sahip olduğunuzu kanıtlayabilir misiniz? Sadece A1 seviyesinde Almanca dil sertifikam var diyorum. Dolayısıyla bana 0 puan veriyor. Bu tablonun detaylarını da bu arada fırsat kart rehberinde bulabilirsiniz. Ayrıca fırsat kartla ilgili çektiğim videoda da zaten ayrıntılar var. Şimdi devam edelim, İngilizce ile devam edelim. Şu anda İngilizce bilgisine sahip olduğunuzu kanıtlar mısınız? Burada da mesela A1 ve A2 seviyesinde İngilizce dil sertifikam var diyorum ki 6 puana hemen ulaşmayayım. Siz tabii ki kendinize göre bunu cevaplayabilirsiniz. Sonra yaş konusuna geliyor. Mehmet arkadaşımız 43 yaşında olsun diyelim. Dolayısıyla 18-34 yaş arasında olsaydı 2 puan kazanırdı. 35-39 olsaydı 1 puan kazanırdı. Ama 40 yaş ve üzeri olduğu için maalesef yaştan puan kazanamıyor arkadaşımız. Mesleki yeterlilik var mı? Evet diyelim, en azından bir seçenekleri görelim. Mesleki yeterlilikte evet dedim ve sonraya tıkladım. Şimdi burada bana şunu söyleyecek. Bunu kanıtlayabilir misin diyecek. Eğer kanıtlarsak 3 puan alırız. Mesela 5 yıllık bir deneyimimizi kanıtlarsak 3 puan alıyoruz.
4 de önceden vardı. 7 Mehmet de fırsat kart alabilecek. Ama Mehmet'in olayını birazcık zorlaştırmak için ne yapıyoruz? Mesleki deneyimimi kanıtlayamam ya da 2 yıldan daha az bir deneyimim var diyoruz. Bu durumda 0 puan geliyor. Bir sonraki soruya geçtiğimizde resmi yeterliliğiniz yani mesleğiniz Almanya'da en çok ihtiyaç duyulan mesleklerin arasında mı? Bu en çok duyulan meslekler, en çok ihtiyaç duyulan mesleklerle ilgili hem bir YouTube videosu çektim. Açıklamalara bir yere koyarım, ekrana da koyabilirim. Hem de açıklamalarda linkini koyarım. Vasistdas'ta zaten bununla ilgili güzel bir yazı var. Lütfen bakın, mesleğiniz en çok duyulan mesleklerin, en çok ihtiyaç duyulan mesleklerin arasında mı? Bir bakın derim. Mehmet'in durumunda en çok ihtiyaç duyulan meslek değil. Dolayısıyla 0 puan alıyor. Artık yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Sorular azalıyor. Mehmet'in bir an önce 6 puan toplaması gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Son 5 yıl içerisinde en az 6 ay kesintisiz bir süre boyunca Almanya'da yaşadınız mı diyor. Evet diyorum ki gerçekten 6 puana yanaşabileyim, yaklaşabileyim. Evet, en az 6 ay Almanya'da yaşadım. Puanım ne oldu? 5 oldu. Bir puana daha ihtiyacım var. Burası çok ilginç. Son soru şu. Hatta sondan bir önceki soru, pardon. Eşiniz de Almanya'ya fırsat kartıyla gitmek istiyor mu? Hayır derseniz arkadaşlar burada maalesef puan kazanamıyorsunuz ve anket bitiyor. Ancak evet derseniz hala detayları öğrenmek için bir soru daha soruyor size. Eşiniz fırsat kartı kriterlerini karşılıyor mu? Şimdi siz burada en aşağıdaki iki soruyu cevaplarsanız ne oluyor? Anketi 5 soruyla bitirmiş oluyorsunuz. Çünkü bu anketin son sorusu, fırsat kartı alamıyorsunuz. Eğer eşiniz de sizinle birlikte gelecekse bu durumda ne oluyor? 1 puan kazanmış oluyorsunuz. Eşinizin ihtiyacı varsa eşiniz de 1 puan kazanmış oluyor. Şimdi ben ikinciyi seçtim. Evet, eşim de puan sisteminden en az 6 puan topladı dedim. Ve sonrakine tıkladığımda ne oluyor? Tebrikler, fırsat kartına hak kazanmak için gereken minimum 6 puanı topladınız diyor. Yani Mehmet de fırsat kartta 6 puanı toplayarak Almanya'ya gelme şansını yakalamış oldu. Fırsat kartla ilgili söyleyeceklerim bunlar açıkçası. Sizler de fırsat kartla ilgileniyorsanız Vasistdas'taki puan hesaplama aracını kullanabilirsiniz. Eğer grup 1'deyseniz böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Yani Almanya tarafından tanınan bir üniversite diplomanız varsa böyle bir şeye gerek yok. En az 2 senelik mesleki denkliğiniz varsa, tamamen tanınan mesleki denkliğiniz varsa yine grup 1'desiniz, puan toplamaya gerek yok. Ancak mesleki yeterliliğiniz varsa, Almanya tarafından bu daha tanınmamışsa ya da kısmen tanınmışsa o zaman grup 2'desiniz, 6 puan toplamanız gerekiyor. O yüzden de gelin bu aracı kullanın ve kaç puan toplayabileceksiniz bir hesaplayın diye derim. Bir sorunuz varsa puan hesaplama aracı ile ilgili lütfen yorumlara yazın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.